Merhaba arkadaşlar, bu videomda X R P coin gelişmelerini sizlerle paylaşacağım. Gelişmelere geçmeden hemen önce kazandırma potansiyelinin yüksek olduğunu düşündüğüm bir projeden bahsedeceğim. Projenin ismi Digivolt. Digivolt, yenilenebilir enerji üretimini blok zincir teknolojisiyle gerçek ve ölçülebilir bir değere dönüştüren bir projedir. Şu anda ön satış aşamasında fırsatı ilk değerlendirenlerden olmak için ben de yerimi aldım. Listelendiğinde güzel kazanç sağlayacağımı düşündüğüm için şu anlık bin dolarlık alım yaptım. İncelemeniz için site linkini ve alım işlemlerini gösterdiğim videomu açıklamaya ekleyeceğim. Şimdi devam edebiliriz. X R P fiyatı son seanslarda sert bir geri çekilme yaşıyor ve bu da piyasada panik satış dalgasını tetikliyor. Bu düşüş eğilimi yatırımcıların zararlarını sınırlamak için harekete geçmesiyle düşüş yönlü havayı iyice artırdı. Ancak bu agresif satış baskısı X R P'yi aşırı satım bölgesine itti. Genellikle böyle durumlar dipten alım fırsatı kollayan kısa vadeli yatırımcıların ilgisini çeker. Zincir üstü kar zarar hacmi verileri son yirmi günde X R P trading işlemlerinde ciddi zararların hakim olduğunu gösteriyor. Birçok yatırımcı ilk etapta fiyat geçici olarak yükseldiğinde satıp pozisyonlarını başa baş kapatma umuduyla hareket etti. Ancak düşüş trendi devam ettikçe satış baskısı daha büyük kayıplardan kaçınmak isteyenlerin baskısıyla arttı. Son bir haftada zararına satışlar daha da hız kazandı. X R P transferlerinin önemli bir kısmı yatırımcıların maliyetlerinin altında gerçekleşti ve bu da stratejik bir pozisyon değişikliğinden çok korkunun devrede olduğunu gösteriyor. Tarihsel olarak bu tarz tablolar piyasadan zayıf ellerin tamamen çıktığı pes etme evrelerinin yaşandığına işaret eder ve şu an X R P'de de muhtemelen böyle bir dönemden geçiliyor. Fiyat ve hacme dayalı alış-satış baskısını ölçen Money Flow Index son yirmi dört saatte aşırı satım bölgesine girdi. Bu da satışların artık tükenme noktasına yaklaştığının sinyalini veriyor. Geçmişte de benzer aşırı satım uyarıları alıcılar için kısa vadede fırsatlar sunmuştu. Panik satışlar zirveye ulaştığında değer odaklı traderlar genellikle devreye girip pozisyon açıyor. Bu durum kesin olarak bir trend dönüşü anlamına gelmese de kısa vadeli fiyat sıçramalarına sıklıkla zemin hazırlıyor. Çünkü satış baskısı hafiflerken talep de sabitleniyor. X R P iki virgül on dört dolar civarında seyrediyor ve kısa vadeli toparlanma işaretleri gösteriyor. Son dönemin zirvesinden dip seviyeye çekilen Fibonacci geri çekilme seviyeleri önemli referans noktaları oluşturuyor. Mevcut teknik yapı aşırı satım sinyali ardından alıcıların yeniden kontrolü ele geçirmeye çalıştığına işaret ediyor. Altcoin yirmi üç virgül altı Fibonacci seviyesinin üzerinde destek bulmayı başardı.
Bu bölgeyi koruması toparlanma beklentilerini güçlendirir. Net bir yükseliş trendi dönüşü X R P'nin altmış bir virgül sekiz Fibonacci seviyesini yaklaşık iki virgül yirmi yedi dolar civarında desteğe çevirmesiyle teyit edilir. Eğer bu seviye aşılırsa hedef iki virgül kırk bir dolar olabilir ve böylece son kayıplar bir nebze telafi edilebilir. Ancak destek kırılırsa aşağı yönlü riskler yeniden gündeme gelir. yirmi üç virgül altı Fibonacci seviyesi tutulamazsa X R P'de tekrar sert satışlar görülebilir. Böyle bir durumda fiyat iki virgül sıfır üç dolara kadar geri çekilebilir. O bölgede tutunamaması X R P'yi psikolojik iki dolar desteğinin altına itebilir. Bu da düşüşü hızlandırır ve yükseliş beklentisini bütünüyle geçersiz kılar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Bana destek olmak için videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz.